Merhabalar dostlar. Arkadaşlar bu videomuzda iki tane hissenin teknik analiz yapmaya çalışacağız. Tabi 17 Ekim kapanışına göre bunu da belirtelim. Şimdi arkadaşlar bunları kimler istiyor? Tabii ki bu hisseleri aşağıdaki katıl butonundan haftada 2 hisse, 4 hisse ve 6 hisse, bakın destek paketlerinden değil, haftada 2 hisse, 4 hisse ve 6 hisse paketlerine üye olan arkadaşlarımız da TikTok'tan profil sayfamdan üye olan değil de abone olan kısmına arkadaşlar, abonelik kısmından abone olan arkadaşlarımız isteyebiliyor. Şimdi iki tane hissemizi şöyle hızlıca anlatalım. Birisi Limak Doğu Anadolu Çimento. Genel görüntü şu şekilde. İlk önce bir halka arzdan itibaren bakacağımız bir durum. Hissede bir düşüş trendi var. Toparlanacağını hem şurada bir düşüş trendi var arkadaşlar. Bu trend ne zamandan başladı? Mart'tan beri başlayan bir trendimiz var. Bir önceki tepeyi geçemeyen bir bölgeden bahsediyoruz. Bunun dışında bir de sonda bir kanal yapmaya çalışıyor. Bakalım inşallah kanalı yukarı kırarsa hacimli bir şekilde oradan da bir fayda sağlayabilir arkadaşlar. Şimdi o kanalı da göstermeye çalışacağım. Hemen bulmaya çalışıyorum. Bakın şöyle bir görüntü kabaca arkadaşlar. Kabaca şöyle bir görüntü. Bakın şurada bir kanal oluşturmuş gözüküyor. Hissenin bir defa bu kanalı yukarı doğru kırabiliyor olması lazım. Onu söyleyelim. Hemen şöyle biraz da aşağı almam lazım. Kanalı biraz bozduk herhalde arkadaşlar da. Şöyle mi yapalım? Evet. Şöyle kanalı aşağı, neyse. Kanalı şöyle aşağı aldık. Evet. Şimdi arkadaşlar bir defa şu kanalı yukarı doğru kırıyor olabilmesi lazım. Şimdi kanalı aslında çok da tam oturtamadım da şunu yapmaya çalışıyorum. Biraz acemi gibi olduk. Bir anda kendimi acemi gibi hissettim. Şöyle arkadaşlar, evet. Tamam. Kanalın bir defa yukarıda bakın arkadaşlar bugün itibariyle direnç seviyesi 26.38, yani hareketli bir direnç olarak düşünebilirsiniz. Aşağıda destek seviyelerine yakın, şu anda 24'ler civarı bizim için destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Hani bir düzeleceğine dair bir belirti arkadaşlar. Açıkçası şurada bir fiyat desteğimiz var. Bu fiyat desteğine tutunabilirse, eğer altına inmediyse, şu anda sizle beraber bakacağım. Evet. Fiyat desteğimiz arkadaşlar şöyle bir görüntü. Bakın bu fiyat desteğinin altına inerse biraz can sıkabilir. 23.91 yine hemen hemen arkadaşlar kanal desteğiyle aynı döneme denk geliyor. O zaman burası arkadaşlar 24 civarı bizim için ciddi bir destek noktası olarak karşımıza çıktı. Peki bunun altında ne var? Altında 20 lira çok ciddi bir desteğimiz var. O da köprüden önceki son çıkış. Ara destekler var. Bakın ara destek 22.15'te var ama genel görüntü bu. Hisseler arkadaşlar fiyat düşerken hacmin artmaması gayet güzel. Burada sadece bir baskı unsuru olarak kullanılabilme ihtimali var gibi gözüküyor. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı arkadaşlar. Limak Doğu Anadolu Çimento'da. Hani 24 desteğin altı biraz bizim için can sıkıntısı olma ihtimali var. Bunu da belirtmekte fayda var diye söyleyelim. Tabii kesinlikle al tut sat tavsiyesi değil arkadaşlar. Bunlar teknik görünümün değerlendirmesi kendi risk profiline göre. Şimdi Alves Kablo ile ilgili bir arkadaşımız istemiş. Alves Kablo da arkadaşlar benzer durumda. Bakın şurada Hemen şöyle bir görüntü. Kabaca arkadaşlar bizim için destek noktası 26-23 ile hemen şurada bir aşağıya bakalım. 25-60 arasında bir destek noktamız var gözüküyor. Şimdi bunun altına inerse ciddi anlamda sıkıntı olabilir. Çünkü hani yatacak yeri yok derler ya. Artık halka arz fiyatı artık kalıyor elimizin altında. Halka arz fiyatı da kabaca diyebileceğimiz bir nokta 19 liralardan herhalde halka arz oldu. Bir orası kaldı arkadaşlar. Yani şu anda açıkçası tek sevindirici nokta var burada. Şu bölgede bakın, şu bölgede bir hacim artışı olması. Yani burada sanki hissenin bir toplanıyormuş gibi bir görüntüsü var gibi gözüküyor ama tabi burada o zaman devreye ne girecek? Bizim tekrar yeni bir yükseliş trendini düşünebiliyor olmamız için arkadaşlar bakın şurada 43-23 iki tepe noktası da birbirine yakın. Bakın şuradaki iki tepe noktası birbirine yakın. Burası bizim için ciddi bir direnç noktası. Eğer bu hacimle buradan gelip şuraya hızlı bir şekilde yukarı doğru çıkarsa 43-23 civarına, o zaman baktığımız zaman da artık en yüksek tepesi tarihi zirvesi olan 75'leri ve arkasındaki noktaları da görme şansımız olabilir. Ama şu aşamada gördüğümüz kadarıyla 43-23 ile 26 arasında bir kanalda ilerleme gözünde var gibi gözüküyor. Bu biraz orta ve uzun vade ama kısa vadede şöyle bir görüntümüz var. Hemen bunu da anlatalım. Kısa vadede arkadaşlar görüntü şu şekilde karşımıza çıkıyor. Bir ne diyeyim kanalda sayılabilir. Yani şöyle bir görüntü arkadaşlar. Buradan belki bugün itibariyle 29'un üzerine atarsa umutlanma ihtimalimiz olabilir diye söyleyebiliriz. Genel görüntü bu şekilde arkadaşlar. İki hissede hayırlısı olsun. Ellerine olanlar arkadaşlar Allah yardım etsin. İnşallah bol bol yukarı yönlü sert bir şekilde hareketli bir şekilde gider diye temenni edelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.